Olmak üzere 3 üretim tesisinde gerçekleştirmektedir.
25. Yılınızın da kutlu olmasını, hayırlara vesile olmasını temenni ediyor ve nice 25 yıllara diyorum. Tabii şehrimize tabii büyük katkıları var. Burada OSB'de Bülent Bey Başkanımız burada. İlk kurulan fabrikalardan birisi 70-90 neyse istihdamla başlamışlar, 2000'i aşmışlar. Ve sürekli yatırımlarını geliştirme, pazarlarını geliştirme ve Avrupa'da önemli bir merkez olma, hub olma özelliğini koruma gayretindeler. Hem Toyota hem Toyota Boshoku olarak, şehir olarak biz kendilerinden çok memnunuz. Şehrimize sadece üretim açısından değil, özellikle kadın istihdamına verdikleri destekten dolayı değil, aynı zamanda az önce ifade ettiler, gerek trafik eğitimleri, gerek eğitim sektörümüze, gerekse sosyal, kültürel hayatımıza katkılarından dolayı çok memnun olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Siz de şanslısınız. Türkiye'nin en güzel şehrindesiniz. Türkiye'nin potansiyeli en yüksek şehrindesiniz. Türkiye'de böyle zenginliğin, insan zenginliğinin, insan kaynağının çok güçlü olduğu, yaşanabilir şehirler arasında ilk sıralarda gelen, doğasıyla, kültürüyle, sanatıyla, tarihiyle mükemmel bir şehirdesiniz. Bu açıdan sizler de şanslısınız. Kendinizi şanslı hissetmelisiniz. Tabii potansiyeli yüksek diyorum. Zira Sasso Başkanımız burada. Çok güzel bir vizyonu var bu şehrin. Çok büyük hedefleri var. Sadece Türkiye içinde değil, dünyada önemli bir merkez olmayı hedefleyen, vizyonunu öyle koymuş, önemli bir cazibe merkezi olmak isteyen ve sadece bunu sanayide değil, üretimde değil, aynı zamanda tarımda da müthiş tarım potansiyeli var, turizmde de ve bunları birbiriyle okutarak, destekleyerek, senkronize bir şekilde yapmak isteyen bir şehirdesiniz.
トヨタ紡織トルコとして今後も産業報国、すなわちトルコ国の経済的・社会的な発展に向かい、投資、採用の拡大及び社会貢献に力を入れていく所存です。
Toyota Boshoku Türkiye olarak Türk sanayini desteklemeye, Türkiye'nin ekonomik ve toplumsal gelişimi için yatırım yapmaya ve istihdama odaklanarak paydaş mutluluğunu sağlamaya çalışmaya devam edeceğiz.
Bugüne kadar müşterimiz sayesinde 3 milyon setin üzerinde koltuk seti ürettik. Aynı zamanda bölgenin, Türkiye'nin sanayisinin gelişmesinin de verdiği katkıyla bugün teçhizatımızın, makine ekipmanımızın %100'ü yerli ve ürünlerimizin de %90'ın üzerinde bir yerlilik oranı var.
Bugün ise 2000'den fazla kişinin çalıştığı dev bir kuruluş oldunuz. Bizim en büyük tedarikçimiz oldunuz.
Her proje, her yatırım bizler kadar ilimizin, bölgemizin ve Türkiye'nin de kalkınması için ve ilerlemesi için her bir adımdır. Biz bugüne kadar birlikte birçok projede verimli çalışmalar gerçekleştirdik. İşbirliğiniz ve kaliteli üretimimize olan katkılarınız için tüm Toyota Boshoku çalışanlarına ve değerli yöneticilerine teşekkür ederim.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde kurulan Sera AŞ ve Fidan AŞ şirketleri ile de tarımsal üretime katkı sağlıyor, üreticilerimize destek sunuyoruz. Üreticilerimiz kazandıkça Sakarya kazanacak, Türkiye kazanacaktır. Bu hedefle birçok projeye imza attık. Sayın Furkan Beşer'e ve Sayın